Hayat Yolu programımızın bölüm konuğu Muhammed Çağrı Ayva. Hoş geldin Muhammed, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Rica ederim.
Merak ettiğim ve sormak istediğim bir soru var aslında sana.
Evet.
Sosyal medyanda zaten bu tarz paylaşımlara sıkça yer veriyorsun. Beni otizmli olduğum için dışlamayın diye aslında bir sözün de var.
Evet doğru.
Evet, toplum olarak buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü otizm bir farkındalık aslında.
Evet.
Peki dışlandığın konular toplum tarafından ne oldu?
Yani arkadaşlık ilişkileri kuramıyorum. Zorlanıyorum arkadaşlık ilişkileri kurarken. Arkadaşlarım hep beni dışlıyor otizmli olduğum için. Benimle dalga geçiyorlar. Yani bazen büyükler de bazen beni dışlıyor. Yani ondan dolayı üzülüyorum yani. Bu yani.
Peki hiç zorbalığa uğradığın oldu?
Yani oluyor bazen arada sırada çok nadir oluyor.
Peki kendini oyuncu, şovmen, davulcu olarak da nitelendiriyorsun. Bu mesleklere nasıl başladın?
Evet. Küçüklüğümden beri başladım. Ben düğünlerde davul çalıyordum çocukluğumdan beri. Sonra tiyatroları seviyorum. Sahnelere çıkmayı seviyorum. Hatta Esra Erol'a da çıktım ATV'ye. Yani şovmen olmayı seviyorum. Bazen İyi Fikir Ajans'ta palyaço kostümü giyiyorum. Maskot kostümü giyiyorum. Seviyorum insanları eğlendirmeyi. Hani bu iş güzel bir iş bence yani.
Peki seni keşfeden birisi oldu mu bu konuda? Yani sen davul çalmalısın, oyuncu olmalısın.
Hiç olmadı ama keşke olsaydı. Buradan da bilip büyüklerime seslenmek istiyorum. Beni keşfederseniz çok mutlu olurum.
Davul çalmaya nasıl başladın?
Küçüklüğümden beri başladım. Düğünlere gide gele gide gele, öğrene öğrene, göre göre başladım.
Hı hı. Peki ekstra davul için bir eğitim aldın mı yoksa tamamen kendin mi?
Hayır, hiç eğitim almadım. Tamamen kendim.
Kendine mucize ya da mucizeli olarak nitelendiriyorsun. Bunun özel bir sebebi var mı?
Yok yani ben bu mucize adını Mucize Doktor dizisi vardı ondan dolayı aldım. Hayatta mucizeler de olabilir. Ben buna inanıyorum.
Evet, hayatta mucizeler olabiliyor.
Evet.
Mucize Doktor'da da oradaki doktor da otizmliydi zaten.
Evet. Ali Vefa.
Evet, Ali Vefa da otizmliydi.
Evet.
O zaman bundan esinlendin.
Evet. Aynen.
Ben biraz daha derine inmek istiyorum.
Tabii ki de.
Aileni sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Nasıl bir evde doğup büyüdün? O doğup büyüdüğün evi hatırlıyor musun? O ev nasıldı? Ailen nasıldı?
Doğdum büyüdüm evi çok hatırlamıyorum ama bir sürü ev değiştirdik yani. İzmir'de oturdum bayağı 2020'ye kadar. 2020'de Uşak'a geldim. Annem babam varlar sağlar. Annemle görüşmüyorum. Babam İzmir'de yaşıyor. Ben Uşak'ta tek başıma yaşıyorum. Babamın birinci evinden bir abim var. Annemin ölen eşinden iki tane üvey kardeşim var. Yani aile olarak biraz kopuğuz. Yani amcalarım var iki tane. Birisi cezaevinde, diğeri sahilde yaşıyor. İki dayım var, ikisi de cezaevinde. Yani ailemiz kopuk biraz yani. Ama babamla görüşüyorum ara sıra yani. Telefonla falan.
Peki babanla, kardeşlerinle ilişkilerin nasıl?
İyi yani güzel hani sohbet ediyoruz falan yani.
Peki destekçiler mi sana?
Evet destek oluyorlar yani çok şükür. Elhamdülillah.
O zaman çok güzel.
Evet.
Üvey kardeşlerine falan görüşüyor musun?
Bayağıdır görüşmüyorum yani bir iki senedir görüşmüyorum. Onlar annemin yanında kalıyor.
Aileni sorsam sana yine aynı şekilde ama bu sefer çocukluğuna dair unutamadığın bir anıyı sorsam sana.
Unutamadığım bir anı ne olabilir?
Yani annemle babamla arada sırada arabayla gezerdik. En çok annemle gezerdim böyle arabayla falan. Öyle yani.
O zaman daha çok mutlu anıları hatırlıyorsun.
Evet. Aynen.
Peki annenle görüşmeme sebebin nedir?
Annem yasaklı madde kullanıyordu. Bu yüzden annem beni dışladı. Ben bunu polise söylediğim için.
Peki kendini nasıl hissediyorsun bu süreçte?
Dışladığı için mi?
Yani sonuçta anne desteği yok.
Evet.
Baban da uzakta.
Üzülüyorum. Yani üzülüyorum, mutsuz oluyorum bazen. Ama atlatabiliyorum yine de. Hani hayatta bir sınavdayız. Daha iyi yerlere geliriz inşallah hepimiz. Allah'ın rahmetiyle rızasını, şifasını kazanırız inşallah.
İnşallah. Peki aslen İzmirlisin o zaman.
Evet.
Baban da İzmir'de yaşıyor.
Evet.
İzmir'e karşı bir özlemin var mı ya da babana karşı?
İzmir'i çok seviyorum. Babamı da çok seviyorum. Özlüyorum yani arada sırada aklıma geldikçe.
Peki Uşak'a gelmek nasıl oldu? Nasıl karar verdin?
Uşak'a ilk annemle geldim. Biraz annemle yaşadık. Sonra yollarımızı ayırdık. Uşak güzel bir şehir. Yani yardımsever insanlar var, hayırsever insanlar var. Pideci Arif gibi, Sosyal Yardım İşleri Müdürü, Aile Sosyal Hizmetler Müdürü, Otizm Başkanı gibi falan. Yani hayırsever insanlar var. Yılan Cami İmamı gibi. Onlar destek oluyor bana. Onları da seviyorum yani.
Evet, Uşak'ta iyi insanlar da var.
Evet.
Sana da destek olunması gerçekten çok kıymetli.
Evet. Aynen.
Biz de buradan onlara teşekkür edelim.
Rica ediyorum.
Otizm tanısını ne zaman aldın?
Evet.
Kaç yaşında?
2,5 yaşında aldım. Özel eğitimlere gittim, psikologlara gittim, psikiyatrilere gittim. Risperdal ilaç kullandım. Hala da Risperdal ilaç kullanıyorum. Hala özel eğitime gidiyorum. Yeniden Doğuş Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne gidiyorum.
Hatırlıyor musun 2,5 yaşında o teşhis konulduğunda?
Çok hatırlamıyorum ama özel eğitimlere gittiğimi hatırlıyorum yani.
Peki aileni hatırlıyor musun bu süreçte? Senin otizm tanısı aldığında neler hissettin?
Babam bana diyor ki sen otizmli değilsin diyor. Annem de diyor sen otizmli değilsin diyor. Benim otizmli olduğumu kabullenmiyorlar. Ama babam artık kabullenmeye başladı yavaş yavaş.
Yani aslında bu ebeveynlerle görülen bir durum.
Evet doğru.
Aslında süreci de kabul etmedikleri için süreç de çocuklar için gecikiyor.
Doğru.
Yani aslında evet belki zor bir durum ama dediğimiz gibi otizm bir farkındalık.
Evet. Aynen.
Yani
Otizmlerin farkına varalım. Bunları dışlamayalım.
ebeveynlerin de dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Bence erken bir özel eğitim süreci de çocuğu çok çok değiştiriyor.
Evet. Otizm teşhisinde erken tedavi, doğru eğitim, özel eğitim, psikolog, psikiyatri seansları çok önemlidir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Kamu spotu olarak farkına varalım inşallah.
Okul yıllarını sorsam sana, maalesef bazı otizmli çocuklar okul yıllarında da dışlanarak büyüyorlar.
Evet, doğru.
Senin okul yılların nasıldı? Öğretmenlerle, arkadaşlarınla ilişkilerin nasıldı?
Ben arkadaş ortamları çok kuramadım. Arkadaş konularına dışlandım. Öğretmenlerle aram hepsi çok iyiydi. Öğretmen odasına girer, çay kahve içerdim, yemek yerdim. Müdürleri, müdür yardımcıları hepsi çok iyiydi. Hep bana destek oldular. Sağ olsunlar. Yani iyiydi. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Yani öyle yani.
Çok kıymetli o zaman.
Evet.
Sana değer veren, destek veren öğretmenlerin olmuş.
Evet vardı vardı. Allah razı olsun hepsinden.
Peki arkadaşların tarafından dışlandığını söyledin.
Evet.
Buna dair unutamadığın bir anı var mı?
Hiç aklıma gelmeyen yok yani. Olursa bir dahakine söylerim inşallah.
Peki çocukken hayalini kurduğun, olmak istediğin bir meslek var mıydı?
Tabii ki de özel eğitim açmayı çok istiyordum. Özel çocuklara dokunmayı çok istiyordum. Sonra polis olmak istedim, öğretmen olmak istedim. Yani vardı öyle çeşitli mesleklerim. Hatta düğün sanatçısı böyle orkestracı olmak istedim.
Ama maalesef hiçbirini yapamadım. İnşallah ileride yaparım. Hatta siyasi parti bile kurmayı düşündüm. Eğer olur da siyasi parti kurursam İrem ablama genel başkan yardımcısı yapacağım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Bu kadar hayalin arasından o davulculuk nasıl ortaya çıktı? Yani nasıl karar verdin?
Müziği seviyorum, sanatı seviyorum. Yani müziğin, sanatın, sanatçının her zaman yanındayım. O yüzden oldu bu, geldi.
Peki bir anda böyle hani davulu görüp ya ben davulcu mu olacağım dedin? Yoksa o an var mıydı senin için?
Yok. Öyle bir şey yoktu da hani davulu göre göre çalışarak sevmeye başladım. Güzel bir hobi.
Şu an ailenden uzakta yaşıyorsun.
Evet.
Bunun senin için bir zorluğu var mı?
Yani oluyor bazen hani. Çamaşır makinem <laughs> bazen bozuluyor. Babam katkı sağlıyor. Yani ne bileyim ev kirasında sıkıntı oluyor. Oluyor biraz hani. Yemek konusunda çok sıkıntı oluyor. Hep dışarıda yiyorum. Ve görüyorsunuz kilo çok aldım. İnşallah zayıflamam gerekiyor. Yani buradan da diyetisyen arkadaşlara çağırın. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim.
Ne yiyip içiyorsun? Neler yapıyorsun tek başına?
Döner yiyorum Necati Usta'da. Pilav üstü tavuk döner, ayran 100 TL. Güzel oluyor. Ramazan amca var görmen gel. Onunla yurtlara gidiyoruz. Yurtlardan bazen yemek yiyoruz. Öyle yani.
Peki bir özlemin oluyor mu? Bazen hani keşke İzmir'e gitsem dönsem dediğin anlar oluyor mu?
Özlemim oluyor yani arada sırada. Çok nadir. Yani çünkü Uşak'a alıştım. Koskoca 5 sene. 5 senedir Uşak'tayım. Ama yine de özlüyorum yani İzmir'de.
Seni Uşak'a bağlayan şey ne?
Uşak'a bağlayan şey yeniden doğuş özel eğitim oldu. Sonra kan kardeşim var Mustafa, o oldu. Annemle geldiğim için annem oldu. Bunlar oldu yani.
Davul dışında çaldığın bir enstrüman var mı?
Yok ama olsa çok isterim yani.
Belki ilerleyen zamanlarda bu konularda kendini geliştirebilirsin.
İnşallah. İnşallah.
Peki ilerisi için düşündüğün bir hedefin var mı? Hayal ettiğin yerde misin şu an ya da hayal ettiğin nokta ne?
Hayal ettiğim yerlere inşallah yaklaşacağım. Ünlü olmayı çok istiyordum. ATV'ye çıktım. Uşak'ta Uğur Mette'ye çıktım. Şimdi size çıktım. Yani size konuk oldum. İnşallah daha yerlere geleceğim. Sosyal medyada Muhammed Çağrı Ayva yazınca zaten boy boy fotoğraflarım, haberlerim çıkıyor. Yani o yüzden ünlü olduğum yerdeyim diye düşünüyorum. Daha da ünlü olmayı istiyorum. Halkıma, insanlara, çocuklara dokunabilmeyi, iyilik yapmayı çok seviyorum. İnşallah öyle.
Peki neden ünlü olmak istiyorsun?
Ünlü olmak güzel bir şey. Çok böyle güzel oluyor. Havalı oluyorum böyle. Hani zengin oluyorsun.
Başka güzelliklerine?
Paran durumun çok iyi oluyor. Allah veriyor yani bir şekilde.
Senin hayatınla kesiştiği noktası ne Muhammed? Yani sen ünlü olduğunda, Muhammed ünlü olup tanındığında neler değişecek hayatında?
Neler değişecek? Çocuklara çok yardım edeceğim. İhtiyaç sahiplerine çok yardım edeceğim. Afganlara, Suriyelilere devletimizin yardım etmiş olduğu gibi çok yardım edeceğim. Yani herkese destek çıkacağım. Hiç korumalarım olmayacak benim. Hep tek gezeceğim. Yani bütün esnafla, halkla, vatandaşlarla iç içe olacağım. Esnafın kirasına destek çıkacağım. Mesela buranın kirası uygun bir fiyat değil maalesef, pahalı. Kiralarda destek çıkacağım. Dar gelirli vatandaşlarımıza yardım edeceğim. Yani ben yardım etmeyi seviyorum. İyilik yapmayı seviyorum. Ben de olsa ben veririm yani. Ama işte Allah da bana vermesi lazım.
Haklısın. Sen de çok olsun ki sen de insanlarla paylaşabil.
Evet. Evet. Paylaşmak güzeldir. Yardımlaşmak, iyilik yapmak güzeldir.
Sana özel eğitim sürecini sorsam, aynı zamanda bir özel eğitim öğrencisisin ve kendini özel eğitim öğrencisi olarak da tanımlıyorsun.
Evet, doğru. Doğru.
Sosyal medyanda da yer veriyorsun.
Evet.
Özel eğitim süreci nasıl gidiyor?
2,5 yaşından beri özel eğitime gidiyorum. Özel eğitimde Sosyal hayat dersi alıyorum. Türkçe matematik dersi alıyorum. Felsefe dersi görüyorum. Din dersi görüyorum bazen. Yani özel eğitimde bunları görüyorum. Güzel oluyor, iyi oluyor benim için. Değişiklik oluyor.
Peki en sevdiğin ders hangisi?
Yani hepsini seviyorum ya.
Yani böyle daha heyecanla girdiğin bir ders yok mu?
O özel eğitim olarak demeyeyim de normal okulda beden eğitimiydi. Bir de müzik resim dersiydi.
Spor yapmayı seviyor musun peki?
E işte hani <laughs> basketbolu seviyorum.
Bedende basketbol oynuyordun o zaman.
Evet. Evet.
Müzik derslerinde neler yapıyordunuz?
Flüt çalıyor da ben flüt çalmayı bilmiyorum. Böyle işte birleştiriyorum çalıyorsun işte.
Hayatın bir şarkı olsa müzik demişken bu ne olurdu?
Oyun havalarını, roman havalarını çok seviyorum. Herhalde ya oyun havası olurdu ya da roman havası olurdu. Ya da halay falan olurdu. Bilmiyorum yani.
Peki bir şarkı söylemeni istesek onların içinden.
Erik Dalı'nı söylerim.
<laughs> Neden Erik Dalı peki?
Erik Dalı güzel ya. Yani düğünlerde de favori 200 senedir. Fotoğrafçı abilerim de bilir Erik Dalı'nı. Duymaktan gına gelmiştir herhalde.
Şimdi sana bir sorum var.
Tabii ki de.
Bu soru geçmişi düşünmeni istiyorum ve seni kıran bir insan düşünmeni istiyorum.
<laughs>
Üzüldüğün bir olayı.
Mustafa, kan kardeşim. Beni çok üzdü.
O insan buraya gelse ne söylerdin ona?
Benle barış derdim, ben affet derdim. Eskisi gibi iyi arkadaş olalım, iyi kardeş olalım derdim.
Peki bu seni üzen bir insansa neden özür diliyorsun?
Ha, ben de onu üzüyorum çünkü. Hata yapıyorum ben de. O yüzden.
Yaptıkların için özür diliyorsun o zaman.
Evet.
Peki ona ekstra bir şey söylemek ister miydin?
Bilmiyorum yani.
Yani içinden ona söylemek istediklerin yok mu?
Seni seviyorum derdim yani. Yani herkes insanlar birbirine sevdiklerini beyan etmeliler. Bu çok kıymetli bir şey. Bu hayata bir daha gelmeyeceğiz. Şu 3 günlük ölümlü dünyada birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım yani.
Yani aslında Muhammed hep hayata olumlu tarafına yaklaşıyorsun.
Evet. Olumlu bakmalıyız.
Hep paylaşmak isteyen bir insansın.
Evet.
Hep insanların kötü yönleriyle değil de iyi yönleriyle bakan bir insansın.
Evet.
Toplumun elinden tutmaya çalışan bir insansın.
Evet. Öyleyim elhamdülillah.
Bu süreç seni duygusal olarak yormuyor mu?
Yani çok yormuyor.
Yani aslında bu noktada sürekli verici olmak, biz buna kurtarıcı da diyebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Kişiyi çok fazla da yoran bir durum. Yani üzüldüğün, yorulduğun durumlar olmuyor mu?
Bir Mustafa'sız olmak beni yoruyor şu anda işte. Bir de işte bazen ailemden uzak olduğum için yoruluyorum, o kadar.
Gelip gidiyor musun peki İzmir'e?
Arada sırada çok nadir. İzmir'e gelip gitmek çok çok zor. 3 saat yani.
Ama buradan Antep'e kadar gittiğini duymuştum.
Doğukan için gitmiştim. Doğukan Alsa için.
Yani Antep'ten daha kısa aslında İzmir.
<laughs> Kısa doğru.
<laughs> Bence özlediğinde İzmir'e de gitmelisin.
İnşallah giderim.
Peki Antep demişken o zaman senin o Antep hikayeni de dinleyelim mi?
Antep çok güzeldi. Yani orada belediyenin konaklama yerinde kaldım. Çok güzel Antep yemekleri yedim. Sonra Doğukan Alsay'ın sunduğu programa katıldım. İyiydi yani.
Çok değer verdiğin bir Ramazan abim var.
Evet.
Aynı zamanda ona da yardım ediyorsun.
Evet.
Ramazan abine ne konularda yardım ediyorsun? Bir de onlayken kendini nasıl hissediyorsun?
Ramazan amcam görme engelli. O yüzden ona yardımcı oluyorum. Yemek yediriyorum. Dondurma yiyor, çay içiyoruz. Onu gezdiriyorum. Peçete satmasına yardımcı oluyorum. Yani her engelli bir bireyimize yardımcı olmalıyız. Çünkü bizler de onlar gibi olabiliriz. Farkında olalım engellilerimizin.
Evet, çok doğru.
Onunlayken mutlu olayım, iyi oluyorum. Zaman geçiyor.
Yani aslında evet, engelli bireylere karşı toplum olarak duyarlı olmamız gerekiyor.
Evet. Aynen. 10-16 Mayıs Engeller Haftası da yaklaşıyor. Şimdiden 10-16 Mayıs Engeller Haftası ve 10 Mayıs Psikologlar Günümüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki son sorum olarak bir psikolog olarak dediğim gibi yardımlaşman benim çok dikkatimi çekiyor.
Evet.
Engelli bireylere, hatta otizmlerin sergilerine de katılıyorsun ve birçok konuda bu bireylere destek veriyorsun.
Evet, katılıyorum. Doğru.
Toplum olarak da aslında vicdanımızın sesini burada kısmamak gerekiyor.
Evet.
Empati yapmamız gerekiyor bu bireylerle ve bunun bir farkındalık olduğunu artık anlamamız gerekiyor.
Doğru.
Bugün sana sorum, Türkiye'deki otizmlilerin sesi olsan buradan bizlere, topluma neler söylemek istersin?
Hı hı. Otizmli bireylerle arkadaş olun, onları dertleşin, onları sevin, sayın, onları koruyun, kollayın. Sosyal alanda, sosyal yardımlarda, her alanda yanlarında olun. Onlara eğitimde önem verin, sporda, her yer zaman, her zaman yanlarında olun derim yani. Destekleyin derim. Çünkü otizmli bireyler doktor olabilir, avukat olabilir, polis olabilir, psikolog olabilir, ünlü bir ressam olabilir. Otizmli bilim insanlarımız var yani. Bilim insanı bile olabilir yani. Yeter ki istesinler, başarırlar yani. İstedikten sonra her şey olur yani.
Evet, otizmde erken teşhis çok önemli.
Evet. Evet.
Ebeveynlerin bir an önce böyle bir durumla karşılaştığında kabule geçip özel eğitim sürecine başlamaları gerekiyor.
Evet. Evet, doğru. Doğru.
Bunun yanında da toplum olarak dediğim gibi biraz daha vicdanımıza seslenip bu bireyleri toplumdan dışlamak yerine toplumla kaynaştırmamız gerekiyor.
Evet, doğru. Evet. Doğru.
Çünkü özel eğitimin yanında otizmli bireylerin sosyalleşmesi de gerekiyor.
Doğru. Evet.
Bu konuda bize söylediğin sözler için ben bir psikolog olarak teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Seninle sohbet etmek de çok keyifliydi. İyi ki geldin.
Evet, güzel.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. YouTube'da Psikolog İrem Sağlık Çağrı Ayva, Instagram'da Psikolog İrem Sağlık, Otizm 2 alt tire mucize hesaplarını takip edip abone olursanız çok sevinirim. Bunlar çok değerli, çok önemli bir şey. Herkese selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin elinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun inşallah. Görüşmek üzere.
Hayat Yolu programımızın sonuna geldik. Yeni konuklarımızla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.